Son nefeste iman ile ölmek için tavsiye edilen bir dua var. O dua hangi duadır? Allahümme ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinik. Yine önce kelime kelime mana verelim. Allahümme, ey büyük Allah, ya mukallibel kulub, ey kalpleri iyiden kötüye, kötüden iyiye çeviren zat. Bunu yapan ancak sensin ya Rabbi. Sebbit kalbi ala dinik, benim kalbimi dininde sabit kıl. Dinden döndürme, Müslümanlıktan ayırma. E bunu şöyle genel olarak manalandıracak olursak şöyle söyleyebiliriz. Ey büyük Allah'ım, kalpleri iyiden kötüye, kötüden iyiye çeviren ancak sensin. Kalbimi dininde sabit kıl, dinden döndürme, Müslümanlıktan ayırma. Peygamber Efendimizin bu manada başka duaları da var. Mesela ya musarrifel kulub, sarrif kulubena ila taatik. Ey kalplere tasarrufta bulunan zat, kalbimizi taatine çevir. Yine ya muhavvilel havl vel ahval, havvil halena ila ahsenil hal. Ey halleri çeviren zat, ey Allah'ım, bizim halimizi en güzel hale çevir. Binaenaleyh dinde sebat edip son nefeste imanla ölmek için okunması tavsiye edilen dua e, bunlardır. Allahümme ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinik. Başta budur. Eğer bunu sebbit kulubena ala dinik dersek cemi sigasını kullanmış oluruz. Yani bizim kalplerimizi dinde sabit kıl demiş oluruz. Ama sebbit kalbi dersek benim kalbimi sabit kıl demektir.